Bir çözüm üretiyoruz. Yani hem eski patronun, hem kamunun, devletin, hem de işçi ve memurların e, emperyalist sistemin e, özel çıkarı e, baş köşeye oturttuğu programının çökmekte olduğunu görüyoruz.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Ege T V'de Nurcihan Bahtiyar'ın sunduğu Bakış Açısı programına canlı bağlantıyla katıldı.
Onun yerine gelen program bizim e, Atatürk'ten kalma karma ekonomi dediğimiz programdır.
Perinçek, koronavirüs salgınındaki son durumu, uygulanan politikaları, salgın sonrası Türkiye ve dünyadaki dengelerin nasıl değişeceğini değerlendirdi.
Dolayısıyla refahı sağlamak temelinde işbirliği yaptı. Ve bu işbirliğinin bir önderi olacak. O devlettir, kamudur. Yani özel sektörle kamu arasındaki işbirliğine devlet önderlik edecek. Üreticilerin milli hükümetine doğru Türkiye gitmektedir. İflasların çok daha ciddi boyutlara ulaştığını görüyoruz. Vatan Partisi burada bu iflaslara karşı ekmek teknesini korumak için bir kamulaştırma programı hazırladı ve bugün de Aydınlık Gazetesi'nde onu ilan ettik. Gelen program bizim Atatürk'ten kalma karma ekonomi dediğimiz programdır.
Vatan Partisi lideri, özel çıkar sisteminin yerine kamu merkezli karma ekonomik sisteminin geçtiğini belirtti.
Şimdi Türkiye görüyoruz kaçınılmaz olarak devletçiliğin güçlendiği bir döneme girdi. E, görüyoruz bir küreselleşme bitti.
Amerika'daki durumu da değerlendiren Doğu Perinçek, A B D'nin gücü hayallerine yetmiyor dedi.
Milli devlete karşı bir küreselleşme programı vardı Amerika'nın ve büyük böyle bir cüret bulmuştu ve dünyanın efendisi benim diye meydan okuyordu. Bir Külhan Bey tutumu içerisine girmişti. Ama işte görüyoruz o Amerika Birleşik Devletleri'nin hayalleriyle Amerika'nın gücü arasında bir orantısızlık var. Yani gücü hayaline yetmiyor.
Perinçek, Türkiye'nin Vatan Partisi programıyla yönetildiğini de sözlerine ekledi.
Bizim FETÖ'ye karşı mücadele, P K K'ya karşı mücadele, P K K'nın üzerine silahla yürümek, Amerikan emperyalizmine karşı bölge ülkeleriyle işbirliği e, ve Rusya ile Çin'le yani Asya ülkeleriyle işbirliği politikaları Türk devletinin politikaları haline geldi. Demek ki Vatan Partisi Türkiye'nin önündeki sorunları doğru görmüş, doğru saptamış, doğru çözümler üretmiş ve Türkiye'de o çözüm ve o doğrulara gelmiş.